Ufak cam şey kapısı böyle e, silüet görüntü görülecek şekilde, dışarıdaki biri yaklaşırsa ve uzaklaşırsa silüet görecek şekilde e, şey bir kapısı var. Game Band'dan bu arada geçen izlemiştim. Neyse tamam ya, susun yeter artık. <laughs> Beni sinirimi bozmayın. Neyse e, o gün de içeride sadece e, şey ben varım. Şey var kız arkadaş, e, evde başka da kimse yok ya, varsa yoksa e, üst katta bir tek kardeşim oluyor olabilir. Neyse arkadaşlar, o da hayatta aşağı inmez. İmkan yok aşağı inmez. Çünkü e, benim hani arkadaşım yani Tuğçe varsa gelmez. Zaten aşağı inmiyorlar. Hani bizim evde bir şey vardır. Yani erkekler ve kızlar diye bir bölüm vardır böyle. Orada hani kendine artık mutfak falan bile kurmuşlardır. Kimse aşağı yukarı arası bir geçiş yapmaz arkadaşlar. Neyse. Ben telefonla konuşuyorum ve arkadaşım karşımda oturuyor. Tam şu an bilgisayarın olduğu yerde. Ee, ben cama dönüyüm, arkadaşım kapıya dönük. Ben telefonla konuşuyorum işte. O zaman bir olay olmuştu. Olayın kendisini hatırlamıyorum. Ee, evet. Ve arkadaşım bana dedi ki Deniz Deniz dedi, bir şey biri geldi falan filan dedi. Evde de kimsenin olmadığını biliyor bu arada. Hani varsa da aşağı inmeyeceğini biliyor. Aa biri geldi falan filan yaptı. Döndüm arkamı baktım kapıda kimse yok. Kız şok. Tamam mı? Neyse dedi ki işte hayır ben gördüm eminim falan filan dedi. Ben dedim ki hani gideyim bakayım o zaman bir saniye falan filan dedim. Gideyim bakayım falan dedim. Birinin geldiğinde şu şekilde görüyor. Silüette bir gölge görüyor. Tamam mı? Ve orada da bu arada ışık vurabilecek bir, yani farklı bir gölge ışık yaratabilecek bir alan yok. Aynen aynen aynen. Kız <laughs> gerçekten arkadaşlar. Hayır ben de bu arada artık böyle dalga geçmeye başladım, tamam mı? Şey falan diyorum işte. Ya yok artık işte saçmalama kim olacak falan filan diyorum işte şey falan kalktım işte böyle aynen hatta şey falan yaptım. Neyse arkadaşlar dinleyin. Bu aslında benim ufak bir fail oluşum. Tuğçe'ye dedim ki ya kim olacak saçmalama falan dedim. Hay hi hi bir de gülüyorum böyle. Annemin de işte esprileri vardır benim böyle. Yok işte evde var, o, olabilir işte gezenler tövbe tövbe tozanlar falan filan diye. Neyse. Ee, annem yok hikayede. Ben de dedim ki dalga geçmek için. Ey dedim işte <laughs> üç harfle. <laughs> Eğer buradaysan dedim. <laughs> Camı üç kere tıklat dedim, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra dedim ki falan dedim böyle gerçekten. Arkadaşlar ben yani bir evet bak gerçekten ben dalga geçen ben olayla al yani tabii ben çok da altıma şey yapmadım ama korktum yani, tamam mı? Salondan falan kardeşim yapmaz arkadaşlar böyle bir şey yapsa da sonra gelip şaka yaptığını söyler yani niye söylemesin? Neyse bir kolpa değil de şimdi şöyle oldu devamında. Benim canım Tuğ arkadaşlar ablasını arıyor. Diyor ki ben diyor bu evde diyor bir dakika dahi kalmam. Ben gidiyorum diyor.
Kız gitti. Ben öyle tek başıma. Gerçekten yani. Abla üçgen göz oyunda oynadın değil mi? Korkmaya başladım. Hayır kız gitti. Ben tek başıma kaldım. Neyse ben ondan sonra böyle bir hani tabii ki bir akıl yürütme yaptım. Yani dedim bir şey çarpmıştır, taş çarpmıştır, maş çarpmıştır. İşte o zamanlar bizim şeyimiz vardı arkadaşlar. Böyle bir iple çekilen hani camlı, bu camların iple şeyi vardı. Onlardan birini asmıştır, asmıştır falan filan diye düşünüyorum. Yani onlardan biri çarpmıştır falan diye düşünür ama yani bu hikayenin üzerine olması, e gel demesi, Tuğçe'nin ben birini gördüm falan demesi. O ev bu ev değil, hayır. Makyaj <laughs> Arkadaşlar hikaye anlatıcılığında makyaj önemli bu arada. Tesadüf olamaz. Ya ben işte o zaman dedim ki hani denk geldi, tesadüf herhalde falan diye düşündüm. Anna korkup çıkıp git, kızın çekip gitmesi peki. Vallahi gitti. Gerçekten gitti. Insta'daki makyaj videolarına benzedi. Ya. Ben ne alaka? Ya arkadaşlar bir felaknas patlatsaydın cürümleri kadar yer yakarlar. Neyse ben tabii ki arkadaşlar yani inanmıyorum falan filan diyemem. Bu tarz şeylere bilemiyoruz diyorum. Hani şahsen aslında kendim. Allah'ım tövbe bismillah ya Rabbim tövbe tövbe. <laughs> Varsa da. <laughs> Aman kış kış. Evet e, aynen. <laughs> Kış aynen ne oldu? Evet tek kalmaktan korkmuyor musun? Kediler kediler arkadaşlar. Kediler aynen. Varsa da <laughs> geldiyse üç kere tıklatsın. Hayır tıklatmasını istemiyorum. Hayır demek istemiyorum. Öyle bir şey şu an kaldıramam. <laughs> Hayır tıklatma. Tetra Konjast hoş geldin. O, o gece beyaz puf terliklerim vardı mi Deniz? Beyaz puf terliklerim mi? Hayır beyaz puf terliklerim yoktu. Benim hiçbir zaman puf terliğim olmadı ama olmasını isteyebilir miydim? Belki bilmiyorum ya. Bilmiyorum olabilir neden olmasın. Evet. Senin kediler senden önce kaçar. Hayır tıklatma tıklatma. <laughs> Ben de inandık inandık. Yayıncı kızın başına canlı yayında öyle bir şey geldi ki. Ay Allah korusun hayır ya arkadaşlar abuk subuk şeyler söylemeyin. Sevgilim bizi bu şekilde bastı anla var ya ikimizin de saçını yolar. Serdar. Serdar kız, kız arkadaşının ne? Kız arkadaşının zor ne? Ne oldu kız arkadaşı niye bizim <laughs> evet. Kız arkadaşı niye bizim şeyimiz bizi aynen sevmiyormuş. <laughs> Ne oldu? Korku hikayesi anlatıyor dersin bu kız. Yapma yabancı değiliz. Canlı yayında polis baskını sarar mı? Canlı yayında polis baskını sarar mı? Arkadaşlar Allah korusun ne biçim konuşuyorsunuz ya öyle abuk subuk tövbe tövbe. S A Güzellik Kele hoş geldin. Aynen. Sar, sarmaz. İptal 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 iptal. Konu nasıl böyle bir şeye geldi zaten ben de anlamadım. Togg'la ne zaman gezdiriyorsun bizi? Sakovata canım benim. Togg benim değil. Ben Togg'un önünden geçerken yanlışlıkla öyle bir fotoğraf çıkmış oldu. Ve millet bana sürekli o abla Togg yakışmış falan filan dedi. Oysa ki ben benim Togg'la o fotoğraf bir şeyim yok. E, iletişimim hiçbir e, şey bağlantım yok. Evet, Togg'a çarp haber oluyor. <laughs> <laughs> Ne diye haber oluyor peki? TOGG'a çarpınca gelen haber ne tam olarak? Başkanımızı etiketleseydin. Hayır, TOGG'a çarpınca gelen şey ne? Harika.